Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin Maceralarına hoş geldiniz. Bugün nihayet Battlefield bir ile ilgili ilk videomu sizlerle paylaşmak istiyorum. Battlefield bir nihayet raflardaki yerini, biz de savaş alanındaki yerlerimizi aldık. Bu videoda çok yüzeysel bir şekilde multiplayer'da nasıl başarı sağlayacağınızı, hangi mühimmatları neden kullanmanız gerektiğini birkaç ipucu ile anlatacağım. Öncelikle Battlefield birde silah özelleştirme menüsü önceki oyunlara göre biraz farklı. Oyuna daldığımızda her sınıfın üç farklı envantere sahip olduğunu görüyoruz. Savaş alanına dalmadan önce alt menüden hızlı bir şekilde herhangi bir silah seçenek veya dilersek özelleştir menüsünden istediğimiz silahları daha ayrıntılı bir şekilde özelleştirerek savaş alanına dalabiliyoruz. Oyunun ek paketsiz halinde e, her sınıfın ortalama dört silahı ve bu silahların üç ya da daha fazla alternatif modifiyeli hali bulunuyor. Geri tepmesi az olan, dürbünlü olan, nişansız atış isabeti yüksek olan değişik silah opsiyonları mevcut. Bu silahların e, hepsinin birer kilidi var. Bir silahın kilidini e, savaş içerisinde elde ettiğimiz tahvil puanları ile açabiliyoruz. Kilit açıldıktan hemen sonra istediğimiz silahı modifiye etmekte özgürüz. Tam otomatik silahlarda daha iyi nişan almak adına geri tepmenin hangi yönü olmasını istediğimizde seçmemiz mümkün. Silahlar dışında oynadığımız sınıflarda rütbe kazandıkça o sınıfa ait diğer ekipmanları da açıyorsunuz. Gel gelelim hangisini neden seçeceğiniz konusuna. Burada Battlefield'ı diğer shooter'lardan ayıran özellikler baş göstermeye başlıyor. Bu koca savaş alanı sadece yetenekle değil, aynı zamanda takım oyunu ve stratejiyle kazanılıyor. O yüzden öncelikle hangi koşullarda hangi envanterin takımınız için ideal olduğunu sizin karar vermeniz gerek. Battlefield'da en iyi sınıf diye bir şey yok arkadaşlar. Öncelikle hangi oyun modunu oynadığınızı ve rolünüzün ne olduğunu bilmeniz önemli. Saldırı mı yapıyorsunuz yoksa müdafaa mı yapıyorsunuz? Mesela akın modundan örnek verelim. Burada oyun atak takımına yüz elli can hakkı tanıyor ve bu haklar tükenmeden iki adet hedefi patlatmanız bizden isteniyor. Karşı takım ise hedefleri koruyor ve sizin hakkınızı bitirmeye çalışıyorlar. Müdafaa takımındaysanız düşmanın işini zorlaştırmak için havan topları ve dürbünlü tüfekler kullanmakta fayda var. Birinci Dünya Savaşı'nda makineli silahların ne kadar fark yarattığını hepimiz biliyoruz. Eğer düşmanda bir tank olduğunu gördüyseniz anti-tank silahlarınıza hemen geçmelisiniz. Çünkü bir tank oyunda tek başına elli altmış kill alabilir. Ve toplu demirden yapılmış ve hareket edebilen bir araç görürseniz bununla hemen ilgilenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bana ne başkası yapsın derseniz emin olun o oyun yenileceksiniz demektir. Çünkü tanklar gerçekten çok güçlü. Ancak takım olarak oynadığınızda bir anda yok edebilirsiniz. Taarruz sınıfının dinamitleri, anti-tank bombaları ve tank bazukaları veya destek sınıfının havan topları veya savaş alanında zaten yer alan sabit füzeli silahların hepsi sizin elinizde. Ve unutmayın, birçok tank pilotu tankının patlayacağını anladığı zaman inip kaçmaya çalışacaktır canını kurtarmak için. Eğer tankını patlatmazsanız ve ele geçirip tamir edebilirseniz takımınıza çok daha büyük bir katkı sağlamış olursunuz.
Söylediğim her şeyin farkındaysanız bir antisi mevcut. Mesela eğer tank veya uçağı siz kullanıyorsanız ne yapın ne edin patlamasına engel olun. Patlatmayın aracınızı. Zor ve dar yerlere gitmekten kaçının. Çünkü takımınızın oyun boyunca bu canavarlardan az sayıda veriliyor, az sayıda imkan sağlanıyor ve bu aletler savaşın gidişatında büyük rol oynuyor. Eğer tank ya da uçak kullanmakta, gemi kullanmakta zorluk çekiyorsanız bırakın bu işi başka bir insan yapsın. Siz sadece size ihtiyacınız olan şekilde kullanın araçları. Bir yerden bir yere gitmek gibi mesela. Her neyse, eğer saldırı takımındaysanız sıhhiye, hekim sınıflarıyla oynamanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü yardım ettiğiniz her dost birlik hayatta kalacaktır. Bu hem ölüm sayacının hızla azalmasına engel hem de ileride çoğalmanıza fayda sağlayacak bir strateji. Son olarak oynadığınız harita çok önemli arkadaşlar. Eğer açık alanlardaysanız dürbünlü ve uzun namlulu silahlar pompalı ve yakın menzilli silahlara göre daha avantajlıdır. Dar alanlarda ise tam tersidir. Birinci Dünya Savaşı'ndaki silahlar teknolojik açıdan çok gelişmiş olmadıkları için mermilerin hasar oranı belli bir mesafeden sonra hızlı bir düşüş yaşıyor. Hangi silahın hangi silahtan hangi özelliği daha iyi acaba diye düşünürseniz eğer yeni bulduğum bir site olan Symthic bir bakın. E, linki videonun açıklama kısmında mevcut. Eğer takımınız çok fena yeniliyorsa, düşman tankları bütün haritada cirit atıyor ve bütün takımınız, sizin takımınız sadece sniper sınıflarını almış ve gereksiz yerlerde pusmuş bekliyorsa
O zaman fişi çekin ve joystick'i televizyona fırlat.
Battlefield oyunları iki takımın mücadelesine dayanır ve her takım kendi içinde maksimum beş kişilik mangalara ayrılır. Beraber oynayıp zevk alabileceğiniz, taktikler uygulayabileceğiniz arkadaşlar bulun ve bir de öyle deneyin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer Battlefield bir videoları için kanalıma göz atmayı unutmayın. Ve Battlefield birdeki Osmanlı İmparatorluğu'nun e, hikayesini öğrenmek istiyorsanız da ekranda gördüğünüz videoya tıklamanız yeterli olacaktır. Bana oyunu PlayStation platformuna sağlayan konsol oyuna ve P C platformu için sağlayan Play Store'a çok çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Siz de bu konsollardan, bu platformlardan herhangi birinde Battlefield oynamak istiyorsanız aşağıdan ilgili sitelerin linklerine ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bölümü beğendiyseniz bir adet beğeni bırakırsanız teşekkür ederim. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.